Bir şeyi iyi öğrendim arkadaşlar, dostlar. Siz siz olun. Her şeyden bir şeyler öğrenin. Her şeyden bir şeyler kapın. Aksi halde usta milleti, tamirci milletiyle uğraşmak o kadar zor ki. Yani kötü komşu ev sahibi yapar e, sözü vardı ama kötü usta da insanı uzman yapıyor arkadaşlar. Benim dünyayla, daha doğrusu araç dünyası, tamir, alet edevat dünyası ile hiçbir bağlantım olmamasına rağmen arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi çalıştırma stilini öğrendim. Her zaman ilk elin günahı olmaz derler ya. Maalesef doğru. İlk zamanlarda parmağımı falan kaptırdım ama yavaş yavaş da öğreniyorum. Dostlar, traktörü revize edelim, biraz temizleyelim çünkü sekiz dokuz ay yatmış, üç yıldır doğru düzgün kullanılmıyor deyince içinde bazı sıkıntılar olduğunu düşündük. Sağ olsun bu traktörü aldığımızda Kaan kardeşimiz var, motor öğrencimiz, aynı zamanda fotoğrafçı. Tuncay Avcıoğlu'na, ondan sonra Ertuğrul Han kardeşimize, Ertuğrul Han Han fotoğraf var ya, o arkadaşımıza fazlasıyla teşekkür ediyoruz. Bir de nakliye konusunda bizim uzaktan eğitimle bize yardım eden e, Transit'in sahibi Halit kardeşimize ekstra ekstra teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Tabii unuttuğum kim varsa özür diliyorum. Onlarla birlikte söktük, taktık, bir şeyler yaptık filan derken bu traktörle ilgili doğru düzgün bir video yoktu arkadaşlar. Ben size ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Çünkü e, damdan düşmüşün halinden damdan düşmüş anlar. Hani belayı mı satın aldık? Ucuz etin yahnisi yok mu? Ya da ucuz ise vardır bir illeti, pahalı ise vardır bir hikmeti sözümü. Değişik değişik tabi Atasözleri var. Bunlardan hangisi fill in the blank? Yani boşlukları doldurun var diye ortaokulda, lisede, üniversitede İngilizce dersinde ama bir türlü İngilizceyi öğrenemedik. Arkadaşlar neler yaptık onunla ilgili, daha doğrusu neler yaptım, ee, onunla ilgili sizlere bir şeyler göstereceğim. Aman ha aman, böyle bir traktörünüz varsa bu videoyu sonuna kadar tek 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 inceleyin. Bu arada arkadaşlar buradan Antalya'daki bu traktörü getirmemde yardım eden Tuncay, Kaan, Ertuğrul kardeşime ekstra teşekkür ediyorum deyip buradan onlara kocaman selam gönderiyorum. Ben burada bunlarla uğraşayım, siz orada gidin tatil yapın. Olmaz böyle bir şey. En kısa zamanda yanınıza gelmeyi düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, hemen traktörü öyle bir sökmüşüz. Size neler yaptığımı göstereyim. Dostlar, havada rüzgar var. Ben hemen bir sıfır beş ile çekeceğim. Şöyle kılçığını çıkardık. Rüzgardan dolayı ses belki yankılanabilir. Her tarafını temizledim arkadaşlar. İlk hallerini görseydiniz bayağı bir kusmuk gibiydi her yeri. Haliyle yatan motor. Yağını değiştirdik. Sulu değil bu. Her tarafı ispiralle temizledim arkadaşlar. Bakın buralar artık çürümeye başlamıştı. Buraları temizledim. İspiral şu siyah örtünün altındaki bizim yurt dışından getirdiğimiz Serkan kardeşimize buradan, Avusturya'dan Serkan kardeşimize buradan selam gönderiyoruz. Bakın arkadaşlar buraları da temizledim. Küf tutmuştu. Habire bununla temizledim. Üstüne bir de ispiralle gidince, ispiralin ama şey ucu ha, bu e, parlatma ucu. Buraları filan metallerini temizledim. Güzel bir işe yarayacak şekle dönüştürdüm. Arkadaşlar traktörümüzün on bir beygirlik su motoruyla, bakın şöyle pancar motoru Erbakan Hoca'nın, tam ayrıntılı olarak belki size söyleyememiş olabilirim. Şuradan yağ sızdırıyor, onu biraz sıkmam gerekiyor. Arkadaşlar traktörümüzün şöyle iç yapısına kısaca bir bakış atalım. Biraz önce de nasıl çalıştırdığımı da gördünüz. Boyka oğlum hayırdır? Ne oldu kuzum? Bir şey mi istiyorsun? Ha? Boyka arkadaşlar, Boyka'nın bir sıkıntısı var. Sanırım bu kan hastası. Şöyle ki ufacık bir yere çarptığında derisi direkt kanıyor. Mini Hayrettin'le kavga ettiğinde çok büyük bir sıkıntı yaşadı. Neyse boş verelim şimdi onları. Biz şu traktörümüze geri dönelim. Buradan Zengin Otomotiv sahibisi Ahmet Zengin ve Ramazan Zengin kardeşlere e, bu yağdan dolayı kendisine teşekkür ediyorum. Gres yağı. Güzel bir gres. Bunu vites kısmına süreceğiz. E, vitesi de doğru düzgün yaptıramadık. Niye? Hangi sanayide esnafa gittiysem beni boş gönderdiler. Yapacak bir şey yok. Onların da başına gelirse böyle bir olay, umarım e, beni çok iyi anlarlar. Empati kurarlarsa da iyi olur. Şu büyük kabloyu da kaldırayım.
Akülü sistemi çalıştıracağız ama ondan önce traktörümüzün sıkıntısı şu arkadaşlar. Vites şeyi geçmiyor. Hani birinci vitesle diğer vites arasında bir karışma, boşa düşüyor. Boşa düştüğü için de arkadaşlar bakın şöyle iyice kapattım, içine herhangi bir şey geçmesin. Çünkü biz yağını doldurduktan sonra böyle bir sıkıntıyı gördük. Bakın arkadaşlar, özel bir yeşilimsi bir yağ, yüz kırk numara kalın yağ döktük. Bu traktörle ilgili kesinlikle doğru düzgün bir video yok. Herkes modifikasyonu çok hızlı bir şekilde yapmış ama işte başa gelince belki birinin işine yarar diye ben bu videoyu çekiyorum. Bakın arkadaşlar, şurası, buna hilal deniyormuş. Çok da biliyorum ya. Allah'ına daha önce hiç duymadığım bir şey arkadaşlar. Bu hilal. Bu hilallerin içine geçecek vites boş başlığı e, aşınmış. Yani yuvarlak olması gerekirken aşınmış. Tornacıya götürüyorum. Hocam hiç uğraşma, biz senden çok para alırız deyip beni gönderiyorlar. Demek ki şu kısımlara. Vallahi şimdiki aklım olsaydı motor ustası mı olurdum yoksa başka bir şey mi olurdum bilmiyorum. Çok yeteneksizim. Ama dediğim gibi şu bölge aşındığı için arkadaşlar bu sağa sola gittiğinde e, şey yapıyor, vites karışıyor. İşte bunu da çözersek inşallah on numara beş yıldız bir iş ortaya çıkacak. Biliyorsunuz arkadaşlar, traktörümüz çok aşırı manuel. Yani ne derler? Bir tek şanzıman var. Bakın şurada bir şanzıman var. Bura bir vites dişlisi, şey vites kısmı, şu kısım. üç beş tane, bakın bir, iki geri ve üç. Arkada da şanzıman var arkadaşlar. Şanzımanımız tamamen poşetle kapattığıma bakmayın. Mecburiyetten içine dediğim gibi herhangi bir şey kaçmasın diye ben şimdi şöyle bilgi vereyim size. Bu traktör iki bölümden, hatta üç ana bölümden oluşuyor. O kadar düz ki elektronik namına, millet menfaatine hiçbir şey yok arkadaşlar. Bir şanzıman, ha burada. Şurada bir şanzıman, rüzgarın kusuruna bakmayın. Şanzımanın yanında, şanzımanın da içini göstereyim. Çünkü içini doğru düzgün gösteren hiç kimse yok. Bakın arkadaşlar, şöyle göstereyim size. Şanzıman, bu ne diyorlar tam olarak bilmiyorum. Anda tekerlere bağlanıyor, akslara mı bağlanıyor bilmiyorum. elli altmış yıllık bir traktöre göre içi çok güzel. Yağı da tertemiz, kirleteceğiz herhalde bu gidişle, bir daha da değiştireceğiz. Tenekeyle aldık. Yağ bu arada çok pahalanmış arkadaşlar, haberiniz olsun. Şimdi bunu ileri geri hareket ettir. Allahu Ekber. Şöyle bir kenara doğru bir koyalım. Yağ çubuğumuza da bir şey olmasın diyeceğim de artık bir şekilde bunu ölçeriz. Şöyle ileri geri yapsak, bakın görüyor musunuz?
Dönmeyi görüyor musunuz arkadaşlar? İşte bunu eğer yaparsak var ya on numara beş yıldız bir şey olacak. Traktör o kadar basit ki arkadaşlar bakın. Bir şanzımanı var. Bir su motoru, pancar motoru var. Necmettin Erbakan'ın icadı diyorlar ama artık tam olarak konuya hakim değilim. Bakın bir motor, bir şanzıman. Başka hiçbir şey yok. İki tane kayış arkadaşlar, şu bildiğiniz iki tane kayış. Gördüğünüz gibi on yedi iki yüz elli mi ne yazıyor? Üstünde bir şey olması lazım. on yedi, e, bak evet on yedi yirmi elli, iki yüz elli değil, on yedi yirmi elli. Bunu da arkadaşlar bilen yok adam gibi. Yani araştıra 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 alnımın damarı çatladı. on yediye yirmi elli iki tane kayış buradan aktarıyor. Ee, şeyi bu şanzımanı döndüren bu e, dişli şeye, bu diske. Burada arkadaşlar bu traktör modifiye edilmiş. Bu kebap şeyinin ne işi var ya? Gördüğünüz bu diske aktarıyor. Bu da Renault, bildiğiniz Renault'un baskı balata seti. Yani ben ilk defa böyle bir şey gördüm. Gittiğim hiçbir esnafta bana bununla ilgili yardımcı olmaya çalıştılar ama olamadılar. Yani anlattığımı zaten doğru düzgün e, hayal edemiyorlar. Çünkü böyle bir şey yok. Yani sıkıntı onlarda değil. Sıkıntı tamamen bende. Böyle bir şey aldık. Boyumuzun ölçüsünü gördük. Yalnız bu videoyu izlemeden kesinlikle böyle bir şeye kalkmayın. Şimdi şöyle ben size göstereyim. İnşallah görür, görebilirsiniz. Buradan Allah, şurası disk kavrama var ya. Ben debriyaja bir basayım bak. Buradan bastıkça görünüyor mu bilmiyorum ama ben biraz zorlanıyorum. Evet. İşte ayırıyor. Biz Kaan'la bunu yapmaya kalktık. Yalnız Kaan'la yaptığımızda çalıştıramamıştık. Sıkıntı şurada bir vidaymış. Görünüyor mu bilmiyorum. Onu fazla sıkmışız. Gevşetince her şey yoluna girdi. Şöyle uzaktan da size traktörümüzü göstereyim. Eğer bu traktör çalışırsa arkadaşlar bayağı bir siparişimiz var. Seraların içini süreceğiz. Dediğim gibi bakın ya, bir tane su motoru, bir tane şanzıman, bir direksiyon. Dört teker bir direksiyon denilen tabir işte bu olsa gerek. Dizel depomuz burada. İsterseniz arkadaşlar e, bu şeyle ilgili, yani bakın bir de bir şey daha göstereyim. Bu marşlı olduğu söylendi ama çalışacağını da pek zannetmiyorum. O yüzden gittik bu kolu almıştık. İsterseniz arkadaşlar birkaç kez daha deneyelim. Çalışıp çalışmadığına bakalım. Bir de bu nasıl çalışıyor? Su motoru nasıl çalıştırılır e, derseniz bu pancar motoru. Bununla ilgili bir sürü video var. Ama özellikle arkadaşlar bu kadar ayrıntılısını size göstermek istiyorum. O kadar video seyrettim ama Yani bununla ilgili olarak adam gibi dedim ya, ayrıntı yoktu. Mecburi ben anlatmak zorunda kalıyorum. Bu kolçağı arkadaşlar buraya koyduğunuzda bakın şöyle. Bak şöyle çeviriyoruz, dönmüyor. Çünkü kompresyon yapıyor. Niye? Neden? Sebebi şu arkadaşlar. Şurada bir kulakçık var. Bakın. Bu kulakçığı anahtar gibi yukarıya doğru çevireceksiniz. Bazen boşta dönebilir. Hiç canınızı sıkmayın. Ben ilk yaptığımda bozdum zannettim. Bunu dik yaptınız mı? Bu bir nevi anahtar gibi. Sonra şurada bir cikle var. Bazıları gaz yapmış. Çekiyorsunuz. Hiç önemli değil bakın. Bazen kilitliyor, bazen kilitlemiyor. Siz şunu şöyle yaptığınızda arkadaşlar şu sesi duyuyor musunuz? Çalışmak için uğraşıyorum diyor. Yani Allah için ya biraz daha uğraş diyor. Bakın arkadaşlar şimdi bu çevrildi. Şu cikleyi, Allah ayağımı kırıyordum neyse. Gazı çek şöyle biraz aşağıya doğru. Tam ortalamana da gerek yok ama gazı aç. Açtıktan sonra gel. Ha. Açtık, tık diye açıldı. Yani şuradan göstereyim mi? Bakın şu cikle. Arkadaşlar cikle. Yani bol zengin karışım. Şunu da yukarıya yaptınız mı? Yaptınız. Bundan sonra arkadaşlar şu eski tip Ford otomobil ya da eski tip traktörün. Bak bunu çevireceğiz. Çevirdikten sonra nasıl çalıştığını göstereceğim size ama uzaktan kamerayı kurayım. Bunu çevirdik ya. Çevirdikten sonra aynı anda burayı kenara bükeceğiz ve bu çalışacak. Bir deneyelim isterseniz. Dostlar gördünüz nasıl çalıştığını. Çevirirken aynı anda o kulağı büktünüz mü kendi kendine çalışıyor. Ama bunu yaklaşık olarak dört gün çalıştırmaya uğraştım. Ama zamanla oluyormuş arkadaşlar. Şöyle diyeyim size. Çıraklığını yapmadığınız bir işin ustası olamazsınız diyor ama ben bu yaştan sonra neyin ustası olayım ya? Sadece kötü bir niyetim yoktu aslında. Sadece ve sadece şu tarlanın otlarını çapa makinesi biraz yoruyordu beni. Traktörle almak istemiştim. Başka kötü niyetim yoktu.
Tabii her şey parayla oluyor. Urfa'da Oxford vardı da biz mi oku- okumadık demiş ya İbrahim Tatlıses. Paramız vardı da biz mi şöyle iyisinden bir traktör almamıştık? Olmadı. Şimdi bazı arkadaşlar diyecek ki ya hoca öyle söylüyorsun da gidiyorsun Harley Davidson alıyorsun. Arkadaşlar o benim kırmızı çizgim. Hayalimdi. Umarım sizler de hayallerinizin peşinden gidersiniz. Ne diyelim arkadaşlar? Bu zorluğun da üstesinden geleceğiz diye düşünüyorum. Çapa motoru ve traktör konusunda da uzman olacağıma inanıyorum. En kısa zamanda bu tarlamızı o traktörümüzle sürmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.